Evet arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte bu videomuzda Ülker Orijinal Lezzet birlikte 50 yıl keyfi.
50. keyifli yıl.
50. Keyifli yıl çubuk kraker. 40 gram arkadaşlar.
Göründü.
Evet arkadaşlar, 40 gram. Neyse, şimdi açıyoruz. Açalım ve gösteriyorum içini. Şöyle göstereyim. Tuzlu çubuk ama tuzları yok gibi bir şey. Arkadaşlar ve <laughs> çubuğumuzu deneyeceğiz. Kardeşim de bir yandan çubuğumuzu ısırmaya çalışıyor arkadaşlar. Ve ısırıyorum.
Nereden?
Dene bakalım.
Ah gel.
Ve arkadaşlar bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.